Fenerbahçe geçen golü atmayı başardı. Şu pozisyon. Burada hızlanma ve yavaşlanma. Yani bunun çalışmaları da var yani. Burada hızlandığın zaman aynı zamanda ayakta kalarak yavaşlayacaksın. Yani kaydığın an bunun başka bir şansı olmayacak. Hızlanma ve yavaşlama. Yavaşlama.
İlk yarı istatistikleri varsa gelsin ekrana, bize
Değil mi hocam?
Sen kimsin?
çarpıcı şey var mı bakalım.
Kapatsana lan kapıyı.
İlk yarıda topla oynamalar Fenerbahçe karşısında Göztepe 3,60 sadece 1.90.
Artist. İrem. O yere ne döktün lan?
Fenerbahçe 5 şuttan sağlıyor.
İrem.
Gol beklentisi Fenerbahçe'nin 1.57. Göztepe'nin 0.84.
Oğlum o yere sen mi döktün? İrem!
Rakip ceza sahası top buluşu Sarı Lacivert ekibin 12, Göztepe'nin 7.
Nazlı?
Serbest oranları
Ne oldu?
Nazlı ders mi yapıyor?
Yok.
Nazlı geç burada.
7 ile 60. Çok enteresan.
Oğlum oraya ne döktünüz? Oğlum öküz eşek kadar oldu. Tuvaletin kapısını niye örtmüyorsun?
Sayı olmak.
Döktüm.
Ne örttün oğlum, açtı ya.
Örtmüştüm ben.
Fenerbahçe
Oraya çikolata mı dökülmüş yere Nazlı?
Ben dökmedim.
Yani rakamları bunlar.
Sen dökmedin, dökülmüş.